Tatlı Days'ten herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün neler yapacağız? Bugün e, atölyemizde resimli pasta siparişimiz var. Resimli pasta yapacağız. Bunun da yapılışını size anlatmak istiyorum. Evinizde e, çocuğunuzun, sevdiğiniz, herkesin resimli pastasını yapmak istiyorsunuz. Nasıl yapacağız? Nasıl bir yol izleyeceğiz? Oradan başlıyoruz şimdi. Şimdi şöyle yenilebilir resim baskı çıkartıyoruz. Bunlara e, nasıl ulaşabiliriz? Pasta malzemeleri satan her yerde bunlar mevcut. Ya da yakınlarınızda bir pastane vardır. Onlarda da baskı makinesi varsa eğer bu resim e, baskılarını çıkarabilirsiniz. Şimdi ben e, uygulama yapacağım resmi seçiyorum ve bunu keseceğim. Kretuar kullanıyorum ben. Kretuar ile kesebilirsiniz. Makasla da kesebilirsiniz. Yani elinizde ne mevcutsa. Şimdi resmi ilk önce bir keselim. Elinizde bir ıslaklık olmasın yenilebilir resim baskıyı e, keseceğiniz zaman. Üstüne çünkü su değdiği zaman gıda olduğu için rengi açılabilir. Ona dikkat edin. Şu an ben resmimi kestim. Hazırladım. Başka bir siparişimiz için Niloya var. Bunu da e, resmin kurumaması için, gıda olduğu için şeker hamuruna baskı yaptırdığımız için hava almayacak şekilde yine bunu kilitli poşete koyuyorum. Bir kenarda bırakacağım bunu şimdi. Resmim burada. Pastamızı çıkaralım ve e, resimli pasta nasıl monte ediliyor bunu gösterelim sizlere. Biz daha önceden pastamızı yaptık, sıvadık. Kenar şeritlerini mavi istedi annemiz. O yüzden hemen şu şekilde göreceğiniz şekilde başlayalım. Ne yaptık? İlk önce pasta malzemeleri satan yerden yenilebilir resim baskıyı istedik. Pasta çapımız ne kadarsa resmi iki santim daha az çap olarak bastırın baskıcınızda. Böylelikle size kenarlarına krema sıkma yeri de bırakmış olacak. Hemen bakıyorum.
Şu şekilde üstüne bıraktım. Yapıştırıyorum elimle. Şimdi de artık kremasını sıkıyorum. Eğer bu kremayı sıkmazsak kenarlarda, resmin kenarlarında kötü bir görsel oluyor bence. Ben bunu devamlı uyguluyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Yani bir krema sıkma torbası, duy uç işinizi görecektir. Üstü gayet iyi oldu. Gördüğünüz gibi komple geçtik. Şimdi de alt tarafından geçeceğiz. Sıkıyorum ve bırakıyorum. Başka bir hiçbir uygulama yapmıyorum. Yani bu şekilde pasta gördüğünüz üzere daha şirin oluyor. Daha sevimli. Yine bu videonun altına e, takıldığınız bir şey olursa rahatlıkla bana sorabilirsiniz. Yani resmimizi kestik. E, pastanın üstüne koyduk. Kenar şeritlerini krema sıkma torbasıyla geçtik. Altlardan da geçtik. Bunun üzerine sade jöle de sürebilirsiniz. Ama buğulu durduğu için ben e, kendim kullanmıyorum. Yani müşterime teslim etmeden bir saat iki saat öncesi uygulama yapıyorum ve bekletiyorum. Böylelikle görsel daha güzel oluyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu içeriklerden bol bol faydalanın efendim.